Geldiğin için teşekkür ederim.
Daha iyisin değil mi Cansu? Aslında benim hiç zamanım yoktu, şirkete geçmem gerekiyor ama sen çağırdığın için geldim.
Toparlanmaya çalışıyorum. Seni de çok üzdüm, farkındayım.
Sen beni boş ver. Zaten sen iyi olunca hepimiz iyi olacağız.
Biliyor musun, o gün Baraka'ya geleceğini hiç düşünmedim. Yani bana bu kadar değer verdiğini hiç düşünmedim.
Niye böyle söylüyorsun ki Cansu şimdi? Ben sana hep değer verdim. Sen sadece...
O olmasa belki her şey daha farklı olacaktı.
Yapma böyle Cansu. Sen benim için her zaman kıymetliydin. En iyi arkadaşımdın. Ama bu konu o kadar farklı ki. Bence her konuda Azra'yı suçlama böyle. O barakayı bulmamızı sağlayan bile Azra'ydı bu arada. Haksızlık ediyorsun yani.
Sen böyle söyleyince sanki nefesim kesilecek gibi oluyor. Yani ölecekmiş gibi hissediyorum. Ya hiç mi sevmedin beni?
Cansu, yapma böyle lütfen. Ben her zaman değer verdim, her zaman sevdim seni. Sen benim en iyi dostumdun.
Senin desteğin o kadar kıymetli ki benim için. Sen olmadan bunu atlatmam çok zor.
Her şey düzelecek Cansu. Zamanla her şey daha iyi olacak. Ben elimden geleni yapacağım senin için.
Yanımda olduğunu bilmek bile güzel.
Ben artık kalkayım. Sen ilaçlarını falan alıyorsun değil mi?
Evet, alıyorum.
Görüşürüz.
Cenk. Yine geleceksin değil mi? Çünkü ben böyle kendimi çok hayattan kopmuş hissediyorum. Yani sen de olmasan ne yemek yemek, ne dışarı çıkmak. Hiçbir şey içimden gelmiyor. Hiçbir şeyin anlamı yok benim için.
Ben tabii gelirim Cansu yine. Sen kafanı takma bunları. İlaçlarını al, kendine iyi bak yeter. Görüşürüz.
Görüşürüz.